Telon ben oynuyoruz. Hiç oynamamıştık. Bu sabah oynayacağız. Çevre dışı ben biraz kastım arkadaşlar. Çok güzel şeyler var. Bir milyonluk beyanlar var arkadaşlar. Yani arkadaşlar bazı biz daha çok kötü bir şeylerimiz var. En kötü şeylerimiz şeyse en iyi pet öldüğüm en iyi pet Tralita Tralala'ydı. Ama alamadım. O din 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 din. O din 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 çalmıştım bir gün. Ah. Bezim açık, bezim açık, bezim açık. Koş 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 koş. Bezim açık. Kapan hadi. Oo. Yüzdeymiş. Biraz yer açın.
Chef Crabracadabra.
Ya a yo yeni başlamamış ki. Los Crocoditos. Arkadaşlar Los Crocoditos var. Adamda. Adam. Gel ben koş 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 koş.
Leru leru leru.
Please man. Bir tane. Bir tane.
Leru leru leru.
Ve
Leru leru leru.
Lego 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 gelmiş.
Leru leru lerule. Leru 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 leru.
Benim benim.
Chef Crabracadabra.
Benim oldu.
Leru leru lerule.
Yes. İki tane şey aldık. Arabalar sayesinde. <laughs> Yes ya! Yes ya! Bu baby. I not story no. Lan. Bak benim en en değerli şey Televizyon ama en lan en en güzel şey ise bu. Milyon veriyor saniyede. altmış bir. Mitik bir de. Galaxy.
Galiba dişimi kırdım koca ayı.
Adamdan savaşın.
Avocadini Guffo.
Avokadini kuf. Ama ne yerim yok, yerim yok.
Avocadini Guffo.
Şey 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 şey.
Avocadini
Star benim farklı şeyler. Sat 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 sat, yerim yokmuş lan. Nereye dolu benim zaten. Frigo Camelo. The Frigo Camelo satayım. Satayım mı lan? Sigma satak. Frigo Camelo daha kötü. Frigo Camelo daha kötü. Sigma Boy daha iyi. Ana ben niye sattım lan? Ha. Yerim yokmuş. İki de avokado gitmişim. Almış gibi yapmışım. Bize koyduk. Bir açayım hemen. Ve görmezmiş. Evet tamam. Şey kamerayı sattık. Çok güzel verdi. İyi. Güzel para. Biz bir milyar yaptık valla. Gibi atabiliriz. Para kazanırız money gitarlarda. Keşke bir kapmasaydım diyordum. Öyle öyle şey oldu. Ya bir at. Koş koş koş. Yes go baby. Adam bir spawn eder ya. Mititago. Ya lan. Hatta bir şey çıkar. Yok bir şey. Bir şey yok zaten açar. Bir şey konmayanları bir şey. Avuk. Avokado. Ama benzin açıldı. Oo kitlemişim. Zaten yukarıda arkadaşım. Ben Leo şeyi bir, yok. Baksanıza. Bir sürü adamlar sayesinde level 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 aldık. Bak birinci level arkadaşlar. Bir ikinci level. Bilberin noktasını ben füze koydum. Birbirler dansı arkadaşlar.
Hiçbir zararı olmaz.
No no no. Bak Kanye Teston istiyorum. Buradaki figür kamera vardı, sattım. T R tavuğu çok güzel. Şey sattım. O Kanye Teston Figo Camelo. Level level level.
Cappuccino assassino.
Birbirinin birbirinin otopsini. Çok vermeyen birbirinin otopsini. Adamda bir şey var mı? Sata sata ne olacak ki?
Çıkayım.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Evet hata bu. Dur ben alacağım.
Tung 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 sahur.
Tung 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 tung.
Tung tung sahur.
Hayır. Hayır canım.
Tung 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 sahur.
Tung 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 tung.
Tung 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 sahur.
Hayır. Ben alacağım.
Tung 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 sahur.
<laughs>
Tung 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 sahur.
Hayır.
Tung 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 sahur.
Parası vardır alsın alsın. Alamadı.
Tung tung sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Adam bir şey çalıyor. Koş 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 koş. Yes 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 yes. Çalınamadı. Ama şunu dövmemiz lazım. Tam bulduk. Enayi. Çıkın lan.
Tung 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 sahur.
Allah Allah. Gidin lan. Soğuk kurtardım lan. Devrelerimi çalacaklardı. Dövemiyor. Arkada.
Ballerina cappuccina.
S S. Victor. Ne yaparım ha sizi?
Seviyor, sevmiyor. Nereye gidiyor bu? Elinde şekerlerle. Hem de bensiz. İyi günler dilerim koca ayı. O elinizdeki şey ne acaba?
İkisi ben suya bastım ha. Çalıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar levrler bile bu gidiyordu.
İçinde.
Arkasın bu gidiyordu. Vallahi bu gidiyordu. En değerli şeyimiz altmış bir K veriyor. Galaxy bir de. Normalde bunun vermesi para. Dur yukarı çıkar.
Yeterli.
altmış bir K veriyor. Bu ise sekiz K.
Daha çok.
Yani o beş kat.
Daha çok.
Koş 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 kapat. Tamam.
Daha çok. Daha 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 çok. Ve daha çok.
Adamlardan bir şey çalalım. Hadi be mitik ya. Ya mitiki yollasana. Bombardino krokodilo lazım bana. Evet atacağım. Bardino krokodilo şipi.
Babito manito, trattarito, ubito manito. Ya bu şu adam büyük ihtimalle çok güzel. İşte işte. Hepsi bundan çalan gerizekalı. Ya bunun taç çok zor arkadaşlar.
Kim olduğunu çok merak ettim.
Ben taç yok. Bu. Oğlum siyah maçı.
Koca ayı, koca ayı.
Ne haber kanka?
Kim bu hanımefendi?
Ne haber kanka? Atalım hatta. Al. Olma. Vallahi Medusa görürsün ha.
Koca ayı.
Gel Medusa! Yapamadı ki. Gelsin Medusa'yı.
Sana bir şey demeliyim.
Ben bu daha önemli bir şey. Babito manito, ubito manito. Şey. Tamam yedi, sekiz, dokuz, on. on bir. Gel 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 gel, dur dur dur. Koş koş. Heh.
Havada aşk kokusu var.
Nasıl?
Sakın ona hırlayayım deme.
Nasıl?
Chimpanzini bananini.
Figo Kemal çaldı, bir şey olmaz. Yes! Yes! Çalamadı, çalamadı, çalamadı. No no no. Adamdan çalamazsınız lan ama Figo hemen gitti ya, bir şey olmaz. Yola arkadaşlar, videomuz bunda sona erer.
Zaten bizim için uygun biri değildi.
Videomuz sona erdi valla. Bunlar ne lan?
Hadi gidelim.
Aman iyi, tuvalette. <laughs> Dur arkadaşlar söylüyorum. Yeni bir reklamlar şeymiş.
Şimdi koşalım.
O Avokadini anlatım beni. Oo, yeni karakter arkadaşlar. Yeni karakter. Avokadini Anutipini. Epikmiş. Evelini Ameluni. Şeymiş. Kakasito Satalito Bengat kalmış. Spirit tuvalette. Accepted ben biliyorum arkadaşlar. Şurada yazıyor. Ha, burada yazıyormuş. Lucky Block'muş. Bilmiyorduk. Strawberry Strawberry Elefantini Ugi Eni.
Aa, yeni bir renk gelecekmiş. Cappello Nutella Berat kat. Sütlü tabak. Oo. Bastusta telepatia. Spagetti tuvaleti. Kattuni bananini. Ben de şey.
Bu habere kesin like atarsınız. Vodafone Türkiye'nin en iyi performans gösteren mobil şebekesi seçildi.
Buna böyle çok güzel çünkü.
Hadi like.
Videomuz sona ermiştir.